Bu andan itibaren duyacaklarınızı daha önce duymadınız. Bu andan itibaren göreceklerinizi de televizyon ekranında daha önce görmediniz. Çünkü resmi tarih pek araştırmadı şimdi duyacağınız gerçekleri. Popüler kültür o dönemle pek ilgilenmedi. Anmak bile neredeyse günah sayıldı yıllar boyu. Sorulmadı, sorgulanmadı. İstiklal mahkemelerinin nasıl kurulduğunu, kimleri idam sehpasına nasıl gönderdiğini bugüne dek gazeteler, kitaplar pek yazmadı. Ama o mahkemeler gerçekti. O mahkemeler birileri altını çize çize zorunluluktandı dese de aslında dünya hukuk tarihinin yüz karasıydı. Yıl bin dokuz yüz yirmi, aylardan Nisan, Nisan'ın yirmi üçü. O gün Türkiye'nin dört bir yanından kalkıp Ankara'ya gelen vekillerin hiçbirinin kişisel bir çıkarı yoktu ve hiçbirinin bir diğerine minnet borcu bulunmuyordu. Tek amaç halk iradesini amir kılmaktı ve başarı muhakkaktı. Çünkü mesele memleketti. Ve o günlerde son sığınak, tek memleket elden gitti gidecek haldeydi. İşte o yılın yirmi üç Nisan'ında o büyük amaç etrafında bir araya geldi ilk meclis. Çok iş vardı ve çok dert vardı. Ama en büyük dert asker kaçaklarıydı. Çünkü neredeyse yüz yıldır aralıksız süren savaş Anadolu'yu bıktırmıştı. Köyler erkeksiz, çocuklar babasız kalmıştı. Millet bu yüzden yeni bir savaşa daha sıcak bakmıyordu. Anadolu'da bir yandan da içten içe İstanbul-Ankara ikilemi devam ediyordu. İşte tam da bu nedenle yeni meclisin ilk işi Hıyanet-i Vataniye, yani vatana ihanet kanunu çıkarmak oldu. Kanun yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi günü, yani ilk meclis açıldıktan sadece altı gün sonra yasalaştı. O gün o kanunla Mustafa Kemal Atatürk de başkomutanlık rütbesine getirildi. Vatana ihanet kanununa göre asker kaçaklarıyla mücadeleyi yapacak kurum da belliydi. Olağanüstü zamanlardı. Olağanüstü mahkemeler kurulacak ve inzibatların yakaladığı kaçaklar o mahkemelerde yargılanacaktı. Mahkemeler on sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi günü kuruldu. Gezici görev yapacaktı mahkemeler. Üç üyeden oluşacak, karar için oy çokluğu yeterli olacaktı. Ama gerektiğinde başkomutan mahkemeye müdahale edebilecekti. İşte o madde meclis içinde oluşan muhalefetin pek hoşuna gitmedi. Muhalefetin başını çeken isimlerden biri Hüseyin Avni Bey, tam da o dönemde meclis kürsüsüne çıktı ve istiklal mahkemelerini sert sözlerle eleştirdi.
Olağanüstü mahkemeler olağanüstü dönemde kurulmuştur. Hükümet bize bu kanunu kabul ettirmiştir. Ancak bugün istiklal mahkemelerinin el uzatmadığı hiçbir şey kalmamıştır. Efendiler, siz memleketi yaşatmak istiyorsanız üç yüz elli mahkemenin kudretini artırın. Çünkü o beş mahkeme memleketi kurtaramaz. Bu dünyanın adaletine sığmaz. Mesele asker kaçağıysa mahkemelerin yetkilerini sadece o kadarla sınırlayalım. Mahkemelere yüklenen her şeyi hüküm altına alma ve her şeye hüküm verme yetkisini üzerimizden kaldırmak bizlere farzdır.
Hüseyin Avni Bey uyarmıştı ancak sözleri yeterli olmadı, olamadı. İstiklal mahkemeleri her geçen gün kuruluş misyonunun, yani asker kaçaklarını yakalayıp sorgulama amacının daha da dışına çıktı. Ama o mahkemelerin hukuk kurallarını alt üst ettiği gelişme tam bin dokuz yüz yirmi birin Aralık ayına rastladı. Saltanat ve hilafetin kaldırılacağı konuşulurken Konya'da bir yürüyüş gerçekleşti. Halk hilafetin kaldırılması ihtimaline tepkiliydi. Asli görevi asker kaçaklarıyla mücadele olan İstiklal Mahkemeleri işte o gün devreye girdi. O dönem olan bitenler Büyük Millet Meclisi Arşivinin iki yüz kırk iki numaralı dosyasına işlendi. Meclisten oy çokluğuyla çıkan karar korkunçtu. Kararda Konya'nın tümüne irticacı deniyor, hatta tüm Konya'nın tutuklanması emrediliyordu. Yeni kurulan İstiklal Mahkemesi işte o emir üzerine harekete geçti. Üç üyeli gezici mahkeme Konya'ya gitti ve sadece üç gün içinde Konya Bozkırı'nda tutuklanan iki bin üç yüz kişiden sekiz yüz beşi yine üç gün içinde idam edildi. Resmi tarih bu gerçekleri yazmadı bugüne dek ama o gerçekler ilk meclisteki muhalif kanadın ve koca bir milletin hafızasından da hiç silinmedi. Aynı günlerde mecliste sert tartışmalar da aralıksız devam ediyor, konu sık sık saltanat ve hilafete geliyor ancak tartışma o an kavgaya dönüyordu. Yine o tartışmalar sırasında bir gün muhalif kanadın vekillerinden bir diğeri Sinop mebusu Hakkı Ami Bey söz aldı ve doğrudan doğruya İstiklal Mahkemelerini savunanlara seslendi.
Efendiler, İstiklal mahkemelerinde adam asmakla bizler gayemize ulaşacaksak hiç ulaşmayalım. Pek çok masum canından oluyor. İdam tavuk öldürmek değildir. Bunlar tavuk değildir. Hayat çok yüksektir.
Gerçekler tam da Sinop mebusu Hakkı Ami Bey'in işaret ettiği gibiydi. Suçlu ya da masum fark etmiyor, Anadolu halkı akın akın dar ağaçlarına götürülüyordu. Ve taraflı tarafsız herkes artık İstiklal Mahkemelerinin yapısını ezbere biliyordu. Hatta İstiklal Mahkemesi'ne bir isim bile takılmıştı. Mahkemenin halk arasındaki adı Üç Aliler Divanı'ydı. İsmi mahkemenin üç üyesinden Kılıç Ali, Necip Ali ve mahkeme başkanı Kel Ali'den geliyordu. Ancak Alilerin üçü de hukukçu değildi. Sadece görevlerini yerine getiriyorlar, yani muhalefeti susturuyor, yazarlardan yayıncılara, saltanatı savunanlardan muhafazakarlara kadar herkese korku salıyorlardı. Halk ara ara eğer hilafet kalkarsa dinimiz elden gider diye ayaklanıyordu. Ama her ayaklanmanın sonu mutlaka İstiklal Mahkemesi'nde, oradan da yine mutlaka dar ağacında bitiyordu. Genç Cumhuriyet sancılı günler yaşıyordu. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç günü yeni bir meclis daha kuruldu. Ama bu kez mecliste muhalefete yer verilmedi. Eskiler tümüyle tasfiye edildi ve bunun inkılaplar için gerekli olduğu söylendi. İnkılabın ne demek olduğunu da İstiklal Mahkemelerinin başkanı Kel Ali anlattı. İnkılaplar, suçlular ya da hainler, hatta şu veya bu nedenle vücudu zararlı olanlar kısacık mahkemelerden sonra öldürüldükleri zaman oluyor dedi.
Meclis muhalefetsizdi ama muhalefetsizlik uzun sürmeyecekti. Kısa süre sonra o meclisteki Anadolu ve Rumeli Müftafi Hukuk Cemiyetleri bir araya gelip bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk halini, yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurdu. Atatürk'ün eski silah arkadaşları ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası adı altında buluştu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluş bildirgesinde kendini hürriyetten yana, dine ve inançlara saygılı olarak tanımlamıştı. Ama özellikle o son iki kelime tehdit sayıldı. Bu yüzden de o fırkanın ömrü uzun süreli olmadı. Genç Cumhuriyet üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört günü döndü en önemli virajlardan birine. Hilafet o gün uzun tartışmaların sonunda kaldırıldı ve kaldırılan hilafetle Anadolu'da içten içe kaynayan kazan taştı. Hilafetin kaldırılmasından hemen sonra o zamanlar Elazığ sınırları içinde yer alan Ergani'ye bağlı Piran köyünde bir isyan patlak verdi. İsyanın başında Nakşibendi Şeyhi Said vardı. Said kısa sürede Genç ilçesini ele geçirdi. Ardından da Elazığ'a girdi. Hatta birkaç gün içinde Diyarbakır'ın kapısına kadar dayandı. İsyan Ankara'da tam bir deprem etkisi yaratmıştı. Hükümet devrildi. Fethi Okyar o isyan çıkar çıkmaz başbakanlık görevini İsmet İnönü'ye bıraktı. İsmet İnönü de isyanı bastırmak için İstiklal Mahkemelerinin kapısını bir daha çaldı. İsyana katılan ya da katılmayan, destek veren ya da vermeyen kim varsa asıldı o günlerin devamında. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası tümüyle kapatıldı ve yeni bir